Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir animasyon videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Scary Teacher ve Ice Scream animasyonları kaldığı yerden devam ediyor. Wmani Channel ve D H Animation yapmış oldu arkadaşlar. Bu videoları izleyeceğiz ve bakalım bu seferki bölümlerde bizlerin neler bekliyor olacak, çok merak ediyorum. Onları da açıklama kısmına ekliyorum. Onların kanalına da gidebilirsiniz arkadaşlar. Laf fazla uzatmadan eğer daha çok devamlı gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı, kesinlikle abone olmayı unutmayın. Evet, şöyle bir start deyip başlayalım arkadaşlar ve ee, Ice Scream altı biliyorsunuz yakın zamanda çıkacak.
I was an ordinary boy. Like all children, I loved to play.
Bu e, animasyonumuzda da gizli bir şey göreceğiz.
My favorite toy was an airplane.
Gizli bir şey göreceğiz. Ice Scream Rod arkadaşlar sanırım maskesini çıkarmış gerçek kişi olduğunu göreceğiz.
It was old iron and rusty, but I liked it even more. Father, look how my airplane can fly.
Ve oyunda da göreceğiz sanırım. Evet. Şimdi, aa bu ne yapıyor? He, Rod'un küçüklüğü. Rod'un küçüklüğü.
My father, he made ice cream.
Babam e, o diyor dondurma yapar diyor.
He had his own factory. He loved me. I don't remember my mother at all.
E, fa- fabrikası falan var diyor.
My father doesn't talk about her.
Aa, baba, babam diyor onunla annem hakkında hiçbir zaman konuşmaz diyor arkadaşlar.
I always obeyed my father.
Hep anne, annesiyle ve e, babasıyla beraber yaşarmış.
The only thing he forbade me was to open and eat his ice cream made according to a special recipe.
Annesini daha önce görmemiş. Biliyorsunuz annesi de korkunç. Evil lan. Evil lan.
But it's not for nothing that they say that the forbidden fruit is sweet.
Aa, neler oluyor lan? Aa, burayı oynamıştık.
The more he forbade me, the more I wanted to try this ice cream.
Burayı oynamıştık. Evet, burayı oynamıştık. Şimdi bakalım.
And then one day, it happened.
Bir gün diyor oldu diyor. Açma orayı, sakın açma. Kötü şeyler olacak gibi hissediyorum. Ne var orada? Oy, dondurmalara bakın.
Here it is, ice cream with a secret ingredient.
Here's it.
What is so unusual about this ice cream?
Gizli gizli formül bunlar galiba.
I really wanted to find out, and so I immediately took one jar and tried it.
Arkadaşlar. E, gerçekten bulmak istedim diyor. E, e, bu ne diyor ya bu? Dondurmaları yeme yeme. Baban kızacak.
I liked this ice cream so much that I started eating it every day in secret from my father.
Diyor ki dondurmaları e, her gün yemeye başladım diyor. E, babamdan gizli şekilde diyor. Babasından gizli şekilde bütün dondurmaları yemiş. Anam şişman oldu.
But everything has consequences. A few months later, I got chubby from eating sweet ice cream every day.
Aa, demek ki o yüzden şişman olmuş bu. Bak bunu daha önce bilmiyorduk arkadaşlar.
As it turned out, the secret ingredient used by the father was supposed to lure children and teenagers to always want ice cream.
Bütün dondurmaları alıp çala çala yiye yiye şişko olmuş. Şişko seni. Vallahi Allah. Bak hala yiyor. Hala yiyor.
I was bullied at school.
Burada arkadaşlar birazcık küçüklüğündeki şeyi e, öğreniyoruz.
I was beaten, humiliated, insulted.
E, hikayesini öğreniyoruz. Nasıl şişman olduğunu falan.
My father liked to sell ice cream on his own, despite the fact that he had many assistants that he made himself.
Babam diyor e, e, dondurma satmayı çok sever diyor. Kendisi e, kendisi kendisine yapıyormuş arkadaşlar.
And one day, he was selling ice cream as usual.
Gene diyor bir gün diyor dondurma satıyordu diyor.
And suddenly, an unknown reckless driver on a red truck hit my father and disappeared in an unknown direction.
Bilinmeyen bir sürücü e, kırmızı e, Allah! Geldi çarptı diyecektim ki kimdi o? mister Meat, gördünüz mü nasıl geldi çarptı bir anda.
Father, I miss you so much.
Baba seni çok özlüyorum.
You were my only family, you were my support.
Sen benim tek ailemsin. Hep beni destekledin.
I was hoping that you would help me get through this difficult moment in my life.
Ağlayacağım. Bu Ice Scream iki D miydi bu arası arkadaşlar? Bak burayı da hatırlıyorum şu anda. Ice Scream iki D miydi?
But now I've grown up. I'm not what I used to be.
Aha, şu anda diyor büyüdüm ve aha, Rod bu arkadaşlar, Rod bu.
I learned to live on my own. I worked a lot in the cafeteria during the day.
I hated this job.
Duş lan, Rod'u göster, Rod'u göster. Heyecanlandım, heyecanlandım arkadaşlar. Evet, Rod'u görüyor musunuz?
Despite the fact that I grew up and learned to live like an ordinary person, I was haunted by thoughts of how I was bullied in childhood.
Maskesini çıkarmış ve planlarını şu anda yapıyor. Ee, gayet güzel, gayet güzel.
And so, I worked during the day, and in the evening, I studied my mother's diary, as well as all the drawings of my late father.
Lan. Aha, gizemli kitap da orada. Gizemli kitap da orada. Şu an heyecanlandığım için arkadaşlar çok çeviremiyorum ama.
And it seems the time has come to prove to everyone that the best ice cream maker is Rod Sullivan.
Oğlum bu bayağı gençe benziyor. Rod elindeki maskesini bıraktı ve bıyığını da attı. Aha, bir dakika, dur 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 dur. Evet. Bir sonraki oyunda büyük ihtimalle Ice Scream altıda arkadaşlar e, biliyorsunuz iki tane daha arkadaşımız eksikti. Hatta Ice Scream altı da yakın zamanda çıkacak, duyuruldu. E, iki tane arkadaşımız eksikti. Bu oyunda o iki arkadaşımızı kurtaracağız. Ve sanırım Rod'un artık yüzünü göreceğiz. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi geldik başka bir e, D H Animation animasyonumuza. Aha, Freddy Krueger geliyor. Aa, bunları özledim. Freddy ne yapıyorsun? He? Manyak lan bu. Ne oldu sana? Oo, Çin'de mi bu? Japonya'da mı? Ne ya? Bak oralarda koşup koşup duruyor ya. Lan. Aha. <gasps> Çocuğu mahvetti. Çocuğu mahvetti. Freddy ne yaptın? Freddy. Hayır. Hayır Freddy. Allah, birini daha indirdi. Ulan kafası koptu ya. Kafası koptu ya. Freddy ne oluyor lan sana? Sanırım arkadaşlar Freddy şu anda ee, sarhoş olmuş. Ya sarhoş olmuş ya rüya görüyor ya da bak sarhoş gibi yürüyorsun. Freddy iyi misin lan? Freddy. Bak bak bak. Freddy'cik. Oğlum çok korkunç değil mi arkadaşlar Freddy Krueger? Oğlum bütün herkesi indirmiş lan. Onun da kolları koptu. Vallahi onun da kolları koptu. Aa, kafasını da kopardı. Aha. Lanet olsun. Ne bir ne kabusu diyor. Aa, çocukları öldürmekle alakalı bir şey mi gördün diyor. Granny. Ne yapıyorsun benim yatak odamda diyor ya. Granny. Aa, o da rüyaymış. Ne neler oluyor bana diyor. Bana neler oluyor diyor. Bir dakika, sesini birazcık açmak istiyorum. Sesi kısık mı? Heh, şöyle sesini. Jason geldi. Freddy hazır ol. Ee, artık gitme zamanı diyor. Artık gitme zamanı diyor. Ah! Ah Freddy ne yaptın? Aa, uzun zamandır bu anı bekliyorum diyordu. Aa, Freddy'yi gördünüz mü? Direkt Jason'ın kafasına yerleştirdi elindeki bıçaklarını. Oğlum neler oluyor ya? Oo, bu animasyonları çok beğendim. İlk iki animasyon şu ana kadar muhteşem gitti. Ice Scream altıda büyük ihtimalle Rod'u göreceğiz. Rod'un hikayesini gördük. Hatta Rod'u nasıl şişmanladığını ben daha yeni öğrendim. Sizler biliyor muydunuz? Neyse, son animasyonumuza gelelim. Bu da Vmani Channel'dan Scary Teacher animasyonumuz. Ne yapıyorsunuz bakalım? Aha, yumurta mı oynuyorsunuz? <laughs> Güzeldi, güzeldi. Beğendim. Sinirlendi. Aha. Lan.
Aha. Lan no no. Hayır hayır diyor. O ne? Göz mü lan o? Aa, içini boşaltmış. İçini boşaltmıştı e, sanırım. O da yemek yiyor bak, pasta mı o? Ne değişik bir şey ya. Aha, ye bakalım. Aferin. Kirazları yiyor. Aklına fikir geldi. O ne lan? O ne ki? E, burnu akıyor. E, sümük yaptı arkadaşlar. <laughs> Yediği şeyi direkt attı, gördünüz mü? Hop, kendisi yiyecek şimdi. E ya akıllı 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 Nick. Seni nasıl kandırdı ama? Seni nasıl kandırdı? He? Aha, tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdıyla bu sefer. Aa, kaka şakası mı yapacaksın? Yo, yapmadı. Yo, yapmadı. Ay, burnunu elledi. <laughs> Ana, tuvalet kağıdı yapıştı mı lan? Lan nasıl gülüyorsun sen? Ha, tuvalet kağıdı yapıştı arkadaşlar. Arasından arasından geliyor valla. Lan iyi misin? Kaçamıyor. Aa, kaçtı. Kaçtın mı? Ee, yapışırsın işte öyle. Ni, Tani, Nick diyecektim az kalsın. Güzel. Ben bu Nick'le Tani'yi seviyorum ya. Böyle güzel kavga ediyorlar. Ha, tuvalet. Tuvalette bakalım ne yapacak. Şu anda. Bak. O ne? Tuvalet kağıdı bitmiş. Tuvalet kağıdı getir bakalım yeni. Aa, gene kaka şakası yapıyor ya. <laughs> Var ya Tani, ne kadar iğrençsin ya. Ne kadar kötü şaka yapıyorsun Tani. Aha, şimdi çöp kutusuna geldi arkadaşlar. Anam. <laughs> Kafasına çöp kutusu girdi. Kafasına çöp kutusu girdi. Ne oldu? O ne lan? Yumurta attı bir anda. Kavga çıktı. Kavga çıktı. Hep, hepsi birbirine bir şey atıyor. Lan. Oha, o nasıl bir şaka? O nasıl bir şaka? Ha? Aha, yardım et. Yardım et. Merak etme. Merak etme. Aha. Kurtaracak seni. Kurtaracak seni. Tani. Tani'nin yarısı kayboldu. Tani'nin yarısı yok. Tani. İyi misin? İyi misin? Ağlama lan, ben de ağlarım. Ben de ağlarım. Aa, Tani geldi ki. <laughs> Aa diye böyle çıldırdı bak, çıldırdı. Sinirlendi bir de. Oha, çelmeyi taktı düşürdü. Kavga çıktı, kavga çıktı. Lan birbirlerine ne yapıyorsunuz? <laughs> Çekiyorsunuz birbirinize. Aa, aha. Ay, poposunu ısırdı. Poposunu ısırdı. Ah, Tani, iyi misin? Tani? Tani? İyi misin lan?
Aa! Arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik de Tani öldü mü yoksa ağzına kan geldi. Oha, bu üç animasyonumuzda neler neler oldu ya. Neyse, bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer videolarımızdan sonra çok güzel videolar. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay. Oha.